Skorlarımız var. A S mübarekler. Evet, size de A S. Evet. Turkısh T V ben ne izledim? Neden her utanç verici şeyde Mehmet Ali Erbil olmak zorunda? Adam bunun için doğmuş gibi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle derin bir nefes alalım. Ne güzel animasyonlar izledik. Değil mi? Kaliteli kaliteli şeyler. Pardon, özür diliyorum. Dur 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 öyle değil. Animasyon izledik. Bir takım kalitesiz kalitesiz şeyler. Hmm. Biraz da A kalite. Muhteşem. Türkiye televizyonlarında geçmiş olan. Çünkü biliyorsunuz ki televizyon muhteşem bir şey. Harika bir şey. Ee, <laughs> televizyon kahve alma speedrun kesinlikle öyle. Harika bir şey biliyorsunuz ki Türk televizyonu özellikle. Biraz da kaliteli şeyler koklayalım. Evet, oh yeah. Oh yeah, ne zamandır hiç bakmıyorduk.
Kurban olayım sana, ne oldu?
Hani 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 hani?
Sakin ol. Sakin.
Hani hani?
Sakin ol. Sakin ol bakalım.
Hayır, haklı.
Sakin ol Hüseyin Bey.
Haklı.
Vallahi billahi ya.
Haklı.
Sakin ol bakalım.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet, bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Ekmek bulamayan ekmek, ekmeği beğenmiyorlar ya.
Sakin ol. Hüseyin abi.
Doğru söylüyorsun.
Ekmeği niye beğenmiyorlar ya? Adam gecekonduda yaşıyor ya, Allah rızasına ya.
Huzurlu yaşıyor hem de.
Evet.
Asgari ücret alıyor ya, bunların azar ne ya?
Gene huzurlu.
Ee, bir iddiada Memleket nere? Urfa mı? Trabzon.
Trabzon deyip yok oldu, gördünüz mü? Ekmeği kim beğenmiyor bu arada? <laughs> Adam höşörönk diye <laughs> yok oldu Trabzon dedikten sonra.
Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? A. Cesaret, B. Gurur, C. Şaşkınlık, D. Mutluluk.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Beş, son beş saniyeniz var.
on beş saniyem var.
Beş saniyeniz var. Bitiyor süre.
E, e, cevap veriyorum.
Çabuk söyleyin. Çabuk.
E, e, evet. Evet, evet.
Seksen beşten.
Evet, evet. Ve Allah'ım işte işte bakın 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 bir şey bir şey söyleyebilir miyim bu kadınla alakalı? Yani gerçekten Türk televizyonlarına samimiyeti samimiyeti getirmiş. O böyle işte nasıl söyleyeyim, muhteşem diksiyon, işte harika e, laf cambazlığı, mambazlığı, onların hepsini böyle bir kenara itmiş. Tamamen samimiyetiyle koltuğuna yayılıp rüya yorumlayan, rüyanız hayır olsun bacı. <laughs> Yani gerçekten bakın size ciddi söylüyorum. Türk televizyonlarında bu kadın bir ilki gerçekleştirmiş bir kadındır. Yok hayır, kendisi rüya yorumluyordu.
Oturuyordu, rüya yorumluyordu ama böyle bir rüya yorumlamak yok. Yani işte çişi geliyor mesela, diyor ki çişim geldi diyor. Kalkıyor gidiyor yayından. Anladınız mı? İki dakika diyor reklam arası verelim, çişim geldi diyor. <laughs> Yani işte ne bileyim. Mesela rüya yorumluyor. Kulağını karıştırıyor falan. Muhteşem. Sürekli olarak zaten bir tırnak törpüleme huyu. Tırnak törpüleme mi dersin? Böyle ee, ne bileyim işte sürekli tırnaklarla mırnaklarla oynamak mı dersin? Samimiyet <laughs> yani. Samimiyet akar bu kadından. Akar akar.
Bize ulaşabiliyorsunuz diyorum. Hakan Hakan. Ee, tamam. Hayır yok. İki, iki dakika diyorum. Ha. Ee, değerli izleyiciler, beş dakika kısa bir ara vereceğim. Acil sesim geldi çünkü koşarak gitmem gerekiyor. İki dakika bana ara, ne olur ne olur ne olur, özür diliyorum sizden, çok pardon.
Harikulade. Harikulade. <laughs> Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. <laughs> Kıyam. Ben hiçbir zaman çişim geldi demem. Ben lavaboya gidiyorum derim. Teşekkürler. Çok sağ olun. Akrotum hoş geldin. Mustafa Denizli Hey Sexy Lady mi? Wow. Wow. Yani <laughs> Mustafa Denizli Hey Sexy Lady.
Arif Bey.
Efendim?
Kıskanç mısınız? Kıskanç mısın? Kıskanç mısın Arif amca? Kıskanç, kıskanç.
Sütlaç demek ne demek?
Sütlaç değil.
Anlayamadım. Kusura bakmayacaksın.
Kusura bakmıyorum. Hani böyle kıskanırlar ya.
Yeah. Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Oh. Hey, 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 hey. İyi, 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 iyi.
Herhalde canım.
Oo, son mesajı var.
Hadi bir saat oldu. İki maç verdiniz.
He.
Lütfen maç verin. Az sonra da reklama girip sigara molası vereceksiniz diyor.
Yok yok. Sigarayı, ben sigarayı bıraktım kardeşim. Hiç merak etme.
Uykum kaçtı.
Ama eğer sen diyorsan ki mola vermem, burada da içeriz senin için sigara, değil mi Fikret Engin?
Yok, ben sigarayı bıraktım.
Olur. Sen de mi bıraktın?
Tabii. Evde bıraktım.
Ya yemin ediyorum. Ya bu Türk Türk futbol programlarının mizahı çok iyi. Bir benim mizah seviyem, iki, iki kesinlikle Türk futbol programları mizah seviyesi. Yani harika harika. <laughs>
İstanbul Büyükşehir ya bir de
Hemen belirtelim, Beşiktaş iki sıfır önde.
Beşik Mi?
Beşiktaş'ın golünü e, Adem Dursun kaydetti. Aslında Adem Dursun kendi kalesine attı sevgili Can.
Evet. Evet, Adem Dursun kendi kalesine attığı golle Beşiktaş'ı iki sıfır öne geçirdi.
Öne geçirdi. altı sekiz Nisan tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek Bayanlar Türkiye Kupası sekiz final organizasyonu ilk turunda Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş
<laughs> Yayın yaparken ben.
Türkiye Kupası kuralları çekildi. Olimpiyatlarda beş kez altın madalya sahibi olan Ian Thorpe, pazar günü Melbourne'de bir Fransız gazetesine yaptığı doping suçlamasından temiz çıkacağını iddia etti.
Kapatıyoruz programı. Tabii ki Fenerbahçe bir mağlubiyet alınca yıllardır bu anı bekleyen Osman Tanburacı'nın hani bayağı bir bekledi.
Hayır, Yıllar...
Yıllardır bekliyor bu anı çünkü yıllardır bekleyince bu, Hani, işte bu, Hani böyle lollipop alınmış çocuk gibi sevinçten sevince uçmasını ben gayet normal karşılıyorum.
Son cümle dedim. Çanak tutacak bir cümle söylerseniz cevap gelecek.
Lollipop'u alınan çocuk sevinmez ki.
Çünkü ben de bunca boynum eğik dolaşsam kırk yılda bir maç alınca böyle bir e, neşe,
Ha pardon yani ona şey
Centilmen kardeşimdir.
şarkı sözleri falan yapardım.
Centilmen kardeşimdir.
Ama ben sizden ben dinledim.
Lollipop ikram etti ama Galatasaray'da en az sizin kadar centilmendir. Tutarım onu, yalarsın lollipopu.
Yani konu...
Gitti, olmadı olmadı gitti. Yandık kül oldu bitti.
Tabii herkes yanlış anladı. Kötü niyetle söylemedi. Dedi ki az önce konuştuk. Ben dedi e, milletin masasında meze olmasın istemediğim için dedi. Bu kelimeyi kullandım.
Sen zaten iyice sıçtın. Bu hiç doğru bir şey. Biraz daha mantıklı davransaydın. Bir işin olsaydı bir başlasın. Bak ne güzel söylüyor annesi yani de bir bakalım bir çalışsın diyor.
Şöyle bir şey, biz konuştuktan sonra vardı yine olur o.
Hasan amca gitti.
Aa gitti adam.
Yavaş yavaş konuşalım Hasan amca.
<laughs>
Uyandırmayın.
Ya keşke ben de sizi kamerayla görebilsem, o kadar <laughs> çok isterdim. Yok be, ölmedi, nefes alıyor. Görüyorum nefes alıp verdiğini. <laughs> Ölmedi ölmedi. <laughs> Yaşıyor, nefes alıyor.
Ah canım kıyamam ben. Ay içi çekildi, kıyamam.
Yazık be. Aa.
Bak uyandırdınız.
Amca.
Yat yat, daha gelmedik, yat yat.
Çok istiyorum böyle bir program yapmak. Çok. Hayalim bu. Buradan böyle bir programa zıplamayı çok istiyorum. Gerçekten.
Ebru Gündeş'in başına gelen neredeyse aynı noktada gerçekleşmiş.
Özellikle bir tane sizinle çok konuşmak istiyordu.
Ne oluyor orada? Orada ne oluyor? Aa! Pelin ablayı görünce. Aa! Rockçı Serpil Ebru Gündeş fanı çıktı.
Merhaba, konuşalım.
Özellikle bir tane sizinle çok konuşmak istiyordu.
Merhaba, konuşalım hemen.
Aa!
Merhaba.
Siz misiniz konuşmak isteyen?
Evet.
Ne konuşacaksınız benimle?
Yani bir şey, özel bir şey değil yani.
Konuşalım.
Konuşmak istedim sadece.
Bizim oralarda böyle konuşmak isteyenler laf açmak için önce bir merhaba derler.
Yine dürttü evi.
<laughs> Merhaba.
Sonra bir es olur, küçük bir es. Sonra bir nasılsın derler. Yine küçük iyiyim der öbürü. Sonra ne var ne yok derler. O da iyi işte der. Sonra S S S S yani susma susma. E daha daha ne var ne yok diye devam eder. Evet, böylece konuşmuş olduk.
Evet, müthiş.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
E, daha daha nasılsınız?
İyiyim.
Tamam, bu kadar.
Peki sende sapıklık var mı?
Ya hayır efendim, yakışıklı var, yakışıklıyım. Gözlerim, gözlerim mavi.
Bu tartışılacak gibi görünüyor. Gün, belki de bu haftanın önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hükümete erken belki de bu haftanın önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hükümete erken
Ne alaka ya? Allah'ım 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 Allah'ım. Geleneksel medya yormuyor musun gerçekten? Gerçekten yormuyor musun artık acaba? Hayır efendim, yakışıklıyım. Siz sapık mısınız? Hayır. Yakışıklıyım. <laughs> Tek problemim, tek sorunum yakışıklı olmak. Başka hiçbir, aynı benim dertlerim. Benim de dertlerim hep öyle. Benim de en büyük problem ve sıkıntım yakışıklı olmak. Gerçekten onun haricinde çok da büyük bir problem, bir sıkıntı yok. Ne edeceksin işte?